Bölüm on dört. Ve tüm topluluk seslerini yükseltip bağırdılar ve halk o gece ağladı. Ve tüm İsrail çocukları Musa'ya karşı ve Harun'a karşı söylendiler. Ve tüm topluluk onlara, keşke Mısır ülkesinde ölseydik ya da keşke bu çölde ölseydik dediler. Ve kılıçla düşelim diye Rab niçin bizi bu ülkeye götürüyor? Kadınlarımız ve çocuklarımız ganimet olacaklar. Mısır'a dönmek bizim için daha iyi değil mi? Ve birbirine kendimize birini baş edelim dediler ve Mısır'a dönelim. O zaman Musa ile Harun tüm İsrail çocukları topluluğunun cumhuru önünde yüzüstü düştüler. Ve ülkeyi çaşıtlamış olanlardan Nun oğlu Yeşu ve Yefunne oğlu Kalep giysilerini yırttılar. Ve tüm İsrail çocukları topluluğuna söyleyip dediler ki, araştırmak için içinden geçtiğimiz ülke çok iyi bir ülkedir. Eğer Rab bizden hoşnut kalırsa o zaman bizi o ülkeye getirecek ve onu bize verecektir. Bir ülke ki süt ve bal akıyor. Ancak Rab'be karşı isyan etmeyin ve siz ülkenin halkından korkmayın. Çünkü onlar bizim için ekmektir. Onları koruyan onlardan gitti ve Rab bizimledir. Onlardan korkmayın. Ama tüm topluluk onları taşlarla taşlamak istediler. Ve Rabbin yüceliği toplanma çadırında tüm İsrail çocuklarına göründü. Ve Rab Musa'ya dedi ki, ne zamana dek bu halk beni kızdıracak? Ve aralarında yapmış olduğum tüm belirtilere rağmen ne zamana dek bana iman etmeyecekler? Onları veba ile vuracağım ve onları mirastan yoksun bırakacağım ve senden onlardan daha büyük ve kuvvetli bir ulus yapacağım. Ve Musa Rab'be, o zaman Mısırlılar işitecek dedi. Çünkü onların arasından bu halkı kudretinle çıkardın ve bu ülkenin ahalisine anlatacaklar. Çünkü işittiler ki sen, Rab, bu halkın arasındasın. Sen, Rab, yüz yüze görünüyorsun ve senin bulutun onların üzerinde duruyor. Ve sen önlerinden gündüzün bulut direğinde ve geceleyin ateş direğinde yürüyorsun. Şimdi eğer bu halkı bir adam gibi öldürürsen, o zaman senin şöhretini işitmiş olan uluslar söyleyip diyecekler ki, Rab kendilerine ant ettiği ülkeye bu halkı götüremediği için onları çölde öldürdü.
Ve şimdi yalvarırım sana, Rabbimin kudreti büyük olsun. Nasıl ki sen söyleyip dedin ki, Rab çok sabırlıdır ve merhameti çoktur, fesadı ve suçu bağışlar ve suçluyu asla tebriğ etmez. Babaların fesadını üçüncü ve dördüncü nesle kadar çocuklarda arar. Yalvarırım sana, Mısır'dan buraya kadar bu halkı nasıl bağışladınsa, bu halkın fesadını merhametinin büyüklüğüne göre bağışla. Ve Rab, senin sözüne göre bağışladım dedi. Ama gerçekten varlığım hakkı için tüm dünya Rabbin yüceliğiyle dolacaktır. Madem ki yüceliğimi ve Mısır'da ve çölde yaptığım mucizeleri gören tüm bu adamlar böyleyken beni on kez denediler ve benim sözümü dinlemediler, gerçekten atalarına ant etmiş olduğum ülkeyi görmeyecekler ve beni kızdıranlardan hiçbiri onu görmeyecektir. Ancak kulum Kaleb'i girmiş olduğu ülkeye onu götüreceğim ve tohumu onu mirasa alacaktır. Çünkü kendisinde başka bir ruh vardı ve tamamen ardımca yürümüştür. Şimdi Amalekiler ve Kenaniler vadide oturuyorlardı. Yarın dönün ve Kızıldeniz yolundan çöle gidin. Ve Rab Musa'ya ve Harun'a söyleyip dedi ki, bana karşı söylenen bu kötü topluluğa ne zamana dek dayanacağım? İsrail çocuklarının bana karşı olan söylenmelerini işittim. Onlara de ki, Rab diyor ki, varlığım hakkı için bana söylediğiniz gibi gerçekten size öyle yapacağım. Leşleriniz bu çölde düşecek ve sizden tüm sayılanlar, tüm sayınıza göre bana karşı söylenen yirmi yaşında ve ondan yukarı olanlar, gerçekten size, orada sizi oturtmaya yemin ettiğim ülkeye, Yefunne oğlu Kaleb'den ve Nun oğlu Yeşu'dan başkası girmeyeceksiniz. Ama ganimet olacaklar dediğiniz küçüklerinizi oraya götüreceğim. Ve sizin hor gördüğünüz ülkeyi onlar tanıyacaklar. Ama size gelince, sizin leşleriniz bu çölde düşecek ve çocuklarınız kırk yıl çölde başıboş gezecekler ve leşleriniz çölde telef oluncaya kadar sizin fahişeliğinizi taşıyacaklar. Ülkeyi çaşıtladığınız günlerin sayısına göre kırk gün, her gün için bir yıl, kırk yıl fesatlarınızı taşıyacaksınız. Ve söz bozmamı, ben Rab söyledim. Bana karşı toplanan tüm bu kötü topluluğa gerçekten bunu yapacağım. Bu çölde telef olacaklar ve orada ölecekler. Ve Musa'nın ülkeyi çaşıtlamak üzere gönderdiği ve geri gelip ülke hakkında kötü haber getirerek tüm topluluğu ona karşı söylendiren adamlar, yani ülke hakkında kötü haber getiren bu adamlar, Rabbin önünde vebayla öldüler.
Ama ülkeyi çaşıtlamak için giden o adamlardan Nun oğlu Yeşu ve Yefunne oğlu Kaleb sağ kaldı. Ve Musa bu sözleri tüm İsrail çocuklarına söyledi. Ve halk büyük yas tuttu. Ve sabahleyin erken kalktılar ve dağın tepesine çıkıp şöyle dediler: İşte biz buradayız ve Rabbin dediği yere çıkacağız. Çünkü günah işledik. Ve Musa, niçin şimdi Rabbin emrine karşı geliyorsunuz? Ama bu iyi gitmez dedi. Çıkmayın. Çünkü Rab aranızda değildir. Düşmanlarınızın önünde vurulmayasınız. Çünkü Amalekiler ve Kenaniler orada önünüzdedir ve kılıçla düşeceksiniz. Madem ki Rabbin ardınca gitmekten döndünüz, Rab sizinle beraber olmayacaktır. Ama dağın tepesine çıkmak için kendilerine güvendiler. Ama Rabbin antlaşma sandığı ve Musa ordugahın ortasından ayrılmadılar. O zaman o dağda oturan Amalekiler ve Kenaniler indiler ve Horma'ya kadar onları vurup kırdılar.